Merhaba, Yeni Hayat YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımız kumar bağımlılığına düşmüş ve kurtulmak için mücadele eden insanlara destek olmak için kuruldu. Her gün milyonlarca insan kumar bağımlılığıyla mücadele ediyor. Kimi zaman sessiz çığlıklarla, kimi zaman gözlerindeki umutsuz bakışlarla. Ancak biz buradayız. Biz Yeni Hayat olarak kumar bağımlılığına düşenlere bir el uzatıyoruz. Her birimiz karanlık bir geçmişten aydınlık bir geleceğe geçişi anlatıyoruz. Acıları, zorlukları, kırılmaları. Bütün bunları yeni bir hayatın temelleri ve deneyimleri olarak görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki her karanlık gecenin ardında bir şafak vardır. Bugün bu videoda kumardan uzak kalan üyelerimizin yaşadığı değişim içeren mesajları seslendireceğiz. Bu illete ilk lise yıllarında ufak ufak oynayarak başladım. Sonrasında renkli dünyalar ile tabir ettiğimiz pisliğe arkadaş vasıtasıyla bulaştım. Yaklaşık on seneye aşkın bu illetin içinde kaldım ve her dakika bu pisliği düşünerek yaşıyordum. Psikolojimiz bitti, sosyal hayatımız bitti. Yalanlar başladı, evde huzursuzluk başladı ve artık kendime dedim nereye kadar diyerek bırakma kararını çok kolay bir şekilde verdim. Uzak kalmak için sosyal medyada araştırma yapmaya başladım. YouTube'da bir video ile denk geldim. Gruba girmem için Telegram uygulamasını indirdim ve videodaki linke tıkladım. Kendimi grupta buldum. Gayet sıcak karşılandım. Önlemleri anlattılar. Yapmam gerekenleri söylediler. Birebir uyguladım. Ve uykudan uyandım. Yeniden doğdum bu grup. Bana bir buçuk ay zarfında çok şeyler kattı. Olumlu anlamda. Şu anda ben mutlu, eşim mutlu, çocuklarım mutlu. Allah vesile olan herkesten razı olsun. Teşekkürler. Ben bu illete iki bin yirmi dördün ikinci ayında arkadaş vasıtasıyla başladım. Bu illetten emanetçi para aldım. İşte o zaman benim hayatımda çöküş başladı. O kadar bağımlı olmuştum ki uyumak hariç hep bu illetin içindeydim. Arkadaşlarla buluşacağım deyip yalan söylüyordum. Evde durmuyordum. Gidip illet oynuyordum. Bunu oynarken bütün dünyam boğuluyordu. Maaş yatardı, elim ayağıma dolanırdı. Tabii bu maaş da illete giderdi. Yerdeki parayı görüp haramdır diye almayan ben artık helal haram kavramı benim için bitmişti. Hayatımda yalan diye bir şey olmayan ben, ben çok iyi bir yalancıydım. Yalan söylerken o kadar rahat oluyorsun ki. Hiçbir vicdan azabı yok. Para kavramı diye zaten bir şey yok. Üste başa bir şey alma yok. Yani ben bu illet tabiri caizse beni rezil birine dönüştürdü. on bin emekli maaşı alan babam benden daha iyi geçiniyordu. Ben onun dört beş kat daha fazla almama rağmen. Sonra YouTube'da bir video izledim ve gruba geldim. Gruba şunu yazdım. Beni bırakmayın. Sağ olsunlar buradakiler beni bırakmadı. Elimden tuttu. İki aydır temizim. Ekstra iş yapıyorum. Bundan sonra haramda işim yok. Üçüncü çocuğum dünyaya gelecek inşallah. Haramsız yalansız bir hayat yaşayacak. İnşallah bu gruptaki herkesten, yöneticilerden Allah razı olsun. Geçmişteki hatalarına mağfiret olsun.
Hayalim olan mesleğime başladıktan beş ay sonra illete arkadaş aracılığıyla başladım. Küçük miktarlarda başladım. Kısa bir süre sonra kayıplar arttıkça miktarlar da artmaya başladı. Hep kafamda kayıpları kurtarmak vardı. Ben kurtarmak istedikçe kayıplar daha da arttı. Maaş geceleri yatmaz oldum. Sabahlara kadar uğraştım, uykusuz kaldım. Sabah uyandığımda yemek yiyecek, sigara alacak para bulamadım. İşe gittiğimde moralsiz, huzursuz biriydim. Etrafımdaki insanlar benden kaçıyordu. Çünkü onları olumsuz yönde etkiliyordum. Arabamı sattım. Evdeki birikimleri, abimin çalıştığı paraları hepsini kaybettim. Bu döngü üç sene beni içinde döndürüp durdu. Kendi çabalarımla kurtulamadım. Ailem kurtaramadı. Evlenirsem kurtulurum düşüncesine girdim. Borcum azalmıştı. Zaten maaşıma göre aldığım borç çok değildi. Abimin destek olmasıyla borcum bitti. Ve düğün için kredi çektim. Yüklü miktarda çektiğim kredinin hepsini kaybettim. Babam destek oldu ve evlendim. Evlenince düzelirim sanmıştım. Çünkü bıkmıştım. Aç kalmaktan, her yere borcum vardı. Bankalara, şahıslar, kaçmaktan. Evlendikten sonra takıları ilk hafta bozdurdum. Onları da kaybettim. Dört sene evlilik hayatımda eşime de bu sıkıntıları yaşattım. Yakınlarım bıkmıştı benden. Düğün için çektiğim kredinin borcunu dokuz ay önce bitirip tekrar kredi çektim. O krediyle araba almak istiyordum. Küçük bir miktar. Bu illete yine attım. Sonra hepsini yine kaybettim. Huzurumuz yoktu. Hayata karşı hep öfkeli ve sinirliydim. Boşanma safhalarına çok geldim. Ardından bu grup çıktı karşımıza ve çok şükür mutluyuz, huzurluyuz. Bu bile kabaca anlatımdı. Çok zorluklar çektim, çektirdim. Bu gruptaki herkese sonsuz teşekkürler. Bundan sonrası gideni kimse getiremez. En azından bundan sonrasını kurtarmaya çalışıyoruz. Olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu illete iki bin on dokuz senesinde pandemi döneminde başladım. O zamanlar öğrenciydim. Çok mutlu, huzurlu aile ve okul hayatım vardı. Maddi olarak ailemin desteğiyle çok rahattım. Ama ben daha fazlasını istedim. Ufacık bir hevesle bu illete bulaştım. beş yıldır hayatımın belirli dönemlerinde illetin içindeydim. Mezun olup işe başladığım dönemler çok iyi maaş aldım. Ve hep kolay para kazanma arzusuyla, dürtüsüyle bu illete girdim. Aileme yalanlar söyledim. En önemlisi her gün kendime yalanlar söyledim. Çok büyük borçların altına girdim. Kendim baş edemeyeceğim zaman aileme açıldım. Herkesi çok üzdüm. Ailem borcumu kapattı. Kendime ve aileme söz verdim. Bir daha bizi, kendimi bu duruma sokmayacağıma dair.
Uzun bir süre bu işin üstesinden geldiğimi düşünüyordum. İllet yüzünden sattığımız arabanın yerine uf- araba aldım. Ufak ufak birikime başladım. Artık oh be dediğim an illet orada hazırda bekliyormuş gibi. Çok kısa süre eskisinden daha da kötü battım. Bu illetin içinde kendimi kaybettim. Ama her zaman olduğu gibi yine aileme anlattım. Ne kadar üzüleceklerini bilsem de bu illetin üstesinden tek başıma, kendi irademle, kendime verdiğim sözlerle baş edemeyeceğimi acı bir gerçekle anladım. Ben umudumu kaybetmişken ailem Yeni Hayat ailesini buldu. Bizim için yeni bir umut oldular. Bu gruba girip önlemlerimizi harfiyen aldık. Ve şu an ne kadar borcum olduğunu bilsem de düşüncelerim rahat. Düşüncelerim illet üzerine değil. Çünkü istesem de bu illete bir daha adım atamayacağımı biliyorum. Şu an için tek motivasyon kaynağım çalışarak, emek vererek, ter dökerek, fiziksel ve mental açıdan yorularak bu borçları kapatacağımı çok iyi biliyorum. Maddi sorunların üstesinden her zaman gelinir. Bunu öğrendim bu grupta. Hayat çok acımasız olsa da her zaman yaşamaya değer. Bu hayatı güzelleştirmek bizim elimizde. Pes etmek yok. Grupla tanışmadan önce illet sürecimizi çok sancılı ve kötüydü. Sürekli huzursuzluklar, kavgalar yaşanıyordu. Eşime her defasında bir daha yapmaması gerektiğini söyledim ve bunu iradesiyle bırakabileceğine inandım. Maalesef öyle olmadı. Çünkü bu bir hastalıkmış. Her defasında borçları kapattık ama ona yaptığımız bir kötülükmüş bu maalesef. Bilmiyorduk. Eşim sürekli borçları kapatabilmek için elden borçlar aldı, krediler çekti. Ama maalesef borçlar hiçbir şekilde ödenmedi. Ve bütün para ve maaşı hep kumara gitti. Biz evleneli tam dört yıl oldu. Ama dört yıldır asla bir sonraki ayı göremedik. Eşim maaş alışında oraya verdi. Para yokken asla oynamayacağım dedi. Para eline geçince devam etti. Bütün yaşadığı huzursuzlukları, kötü günleri unuttu. Sonra çocuğumuz oldu. Onun da bez parası, mama parası hep bu illete gitti. Ama biz düşündüğümüzde eşimi hiç anlayamamışız aslında. Çünkü eşim hep kurtulmak istiyordu. Bana para vermeyin, kötülük ediyorsunuz diyordu. Ama para olunca da alıyordu, bir şekilde istemsizce yapıyordu. Biz hep iradeyle bırakacağını düşündük. Ama bu irade işi değilmiş. Dört yıldır ne kendi huzur buldu bu illet yüzünden ne de ben. Sonrasında çocuğumuz da çok etkilendi ve huzursuzluklardan dolayı. Kısacası bu illetin içindeyken ben eşimi tanıyamaz bir hale geldim. Herkese sıkıntı yaratmaya başladı. Yalanlarla para almaya başladı. Çok iyi yalancı yaptı bu illet eşimi.
Bana para veriyordu, geri alıyordu. Kandırıp bir şekilde. Ama artık son dedim. Bu illet yüzünden boşanma derecesine geldik. Bir çıkış yolu arıyorduk. Çünkü ikimiz de çok yorulmuştuk. Eşim eve geliyor işten, sürekli telefon elinde. Ne bir sohbetimiz, ne bir oturup çay içebiliyorduk. Dışarı çıkalım, gezelim desem sürekli yorgunum, halsizim derdi. Ne yemek yerdi, ne de günlerce uyku uyurdu. Biz de kızımla odada tek başımıza oturuyorduk günlerce. Yani bu illet kısacası bizim hayatımızı çok derinden etkiledi. Tabii bu grupla tanışana kadar. İnternetten bir arama yaptım. O gün de maaş gitti ve ben bir çıkış yolu arıyordum. Bir yönetici abinin yorumunu okudum. Kurtulmak istiyorsanız Telegram, Telegram grubumuza gelin diye. Ben ve eşim o gün Telegram'da Yeni Hayat ailesiyle tanıştık. Orada bizi o kadar güzel karşıladılar ki sanki ailemizden biri gibiydi. Her biri bütün hayat hikayesini bize anlattılar. Yaşadıklarını ve o gün anladım ki hepimiz birbirimizin aynasıyız. Ve bu illetten hiç uzak kalamayız sanıyordum burada. Yeni Hayat bize umut oldu ve tekrardan bizi hayata bağladılar. Ve şu an dört aydır çok şükür mutluyum ve bir liramız dahi o illete gitmedi. Önle-, önlemleri alıp hayatımıza yeniden başladık. Yeni Hayat ailesine, kurucularımıza çok teşekkür ederim. Burada bize aile oldular. Dışarıda kimseye anlatamadıklarımızı burada anlattık. Ve saatlerce bıkmadan, usanmadan dinledik. Teşekkürler Yeni Hayat ailesi. Ben bu illette tam olarak iki bin yirmi bir yılında tanıştım maalesef. Öncesinde eşimin iddia oynadığını biliyordum. Konuştuğumuz süreçlerde oynamamasının kendisi için daha iyi olacağını söylüyordu. Ama bana sürekli eğlencesine, çok gülünç ve küçük miktarlarda oynadığını söylediği için tepki vermiyordum. iki bin on sekiz yılında evlendik ve artık iddia oynamasının doğru olmadığını, bir T L'de olsa oraya para atmamasının ve oradan para almamasını istedim. Uzun süre bu konu üzerine konuştuk ve iki bin yirmi bir yılına kadar hiçbir şekilde hiçbir alanın oyuna dahil olmadı. Nereden mi biliyorum? Çünkü banka şifreleri bendeydi. Ve ben bu süreçte çok güzel para biriktirmiş, çok güzel bir araba almış ve düğünde takılan altınlarımıza hiç dokunmamıştık. İstediğimiz zaman gezmeye gidiyor, evimizin her ihtiyacını karşılıyor, üstüne para bile biriktiriyorduk. iki bin yirmi bir yılının ortalarında eşimin davranışları birden değişti. O gülen, şaka yapan, sevgi dolu insanın yerini soğuk, suratsız, hiç konuşmayan bir insan aldı. Evde neredeyse hiç sohbet etmiyorduk. Sürekli düşünceli halleri vardı. Markete diye gidip saatlerce gelmiyordu. Sürekli kavga ediyorduk. Sonra model yükseltmek için arabamızı sattı. Eşim yani bana öyle söyledi. Meğer işin doğrusu yatırım adı altındaki kumar sitelerinde aşırı borçlanmış. İşin içinden çıkamadığı için de arabayı satmış.
Sonrasında ben durumu yakaladım. Arabanın parasıyla borçları kapatacağını söyledi. Ama maalesef ki arabanın parası da gitti. Yanı sıra borçlarımız da çoğaldı. Sürekli bir sitede kaybettiği parayı başka bir sitede kazanmaya çalıştı. Bir sürü sözler verdi. Bu sırada evimizin içinde sürekli bir kavga hakimdi. Sürekli anlamaya çalıştım. Kendine bir şey yapmasından korkuyordum. Çünkü telefonunda intihar notu bulmuştum. Sonrasında altınları bozdurup ailelerimizden de destek alarak borçlarımızı büyük ölçüde kapattık. Yeminler etmişti. Asla tekrarlanmayacak diye. Ama maalesef çok kez tekrarlandı bu durum. iki bin yirmi üç yılının sonunda her şeyimizi tamamıyla kaybedip dünya kadar borç batağının içinde bulduk kendimizi. Çocuklarımızın hiçbir ihtiyacını karşılayamaz hale gelmiştik. Bu süreç sürekli kavgaların hareketinin olduğu zor, çok zorlu bir süreç olarak ilerlemeye, sorunlarımız için içinden çıkılmaz bir duruma getirmeye başladı. Ve ayrılık kararı alıp avukatlarla görüşmeye başladık. Çünkü çocuklarımız artık aşırı zarar görmeye başlamıştı. Onlara yetersiz, sorumlu ebeveynler olmuştuk. İşte dönüm noktamız o gün. Yeni hayat çıktı karşımıza. Eşim sosyal medyada araştırıp Yeni Hayat grubunu bulmuştuk. Katıldık. Her şey bitti dediğimiz yerde bizi dinleyip önlemlerden bahsettiler. Bize bir ay deneyin, olmazsa ayrılırsınız dediler. Ve onları dinledik. İyi ki de dinlemişiz. on aydır Yeni Hayat'ın bize gösterdiği önlemler sayesinde kumardan uzak kalmayı başardı eşim. Borçlarımızı büyük ölçüde kapattık. Ama en önemlisi tekrar aile olduk biz. Tekrar beraber vakit geçirebilen, beraber gülebilen, sohbet edip çay içen ailelerden olduk. Ha problem yaşamıyor muyuz? Yaşıyoruz. Ama konuşarak çözüyoruz. Bir, birbirimizden güç alarak önlemler eşliğinde sürecimizi devam ettiriyoruz. Borçların istersek bittiği el ele verince bütün zorlukların aşıldığını öğretti bize Yeni Hayat grubu. Biz şu an hala aileysek bu Yeni Hayat sayesinde vesile olan herkesten Rabbim razı olsun. Olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Çünkü her biriniz bize umut veren bir parçasınız. Haydi birlikte aydınlığa doğru yürüyelim.